İnternet üzerinden herhangi bir ücret ödemeyip veya çok az ücret ödeyip para kazanabilir miyiz? Evet, kazanabiliriz. Örneğin kripto para piyasasında airdroplara katılıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Peki airdrop nedir? Airdrop, mevcut kripto para yatırımcılarının cüzdanlarına ücretsiz veya küçük bir promosyon hizmeti karşılığında Bitcoin veya token hediye etmeyi içerir. Ayrıca belirli bir blockchain platformuna abone olmaya devam etmelerini sağlamak için sadık müşterileri bir teklifle ödüllendirirler. Kripto para piyasasında kullanılan bir pazarlama yöntemi diyebiliriz. Bu uygulamanın temel nedeni özellikle yeni bir kripto para birimi için farkındalık yaratmaktır. Kripto para dünyası büyük ölçüde heyecana dayanır. İnsanlar sürekli olarak bir sonraki heyecan verici şeyi arıyorlar ve bu nedenle ücretsiz tokenlar bir projeye daha fazla insanı çekebilmek için bir teşvik sağlar. Yaklaşan bir airdrop'u duyurmak hem sosyal medyada hem de kripto para dünyasında çok ihtiyaç duyulan bir ses yaratıyor. Örneğin basit sosyal görevler yaparak beş veya on dakika içerisinde bir airdrop'a katılabilir ve onun karşılığında o token'ı alabilirsiniz. Bu gibi fırsatları takip etmek istiyorsanız yeni açtığım Telegram grubuna katılabilirsiniz. Katılma linkini yorumlar kısmına bırakıyorum. Hepinize iyi günler.